Herkese merhaba, ben Mustafa. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Westworld'un 3. sezon 6. bölüm incelemesiyle karşınızdayım. Yalnız incelemeye başlamadan önce size bir şey danışmak istiyorum. Biliyorsunuz 2 bölüm sonra Westworld'un sezon finali olacak. Ve ben bunun şerefine bir çekiliş yapmak istiyorum. Hem 1000 aboneye özel çekiliş de yapamamıştım, ona da vesile olmuş olur. Westworld ile alakalı bir çekiliş yapmak istiyorum ancak nasıl bir şey olsun, ne olsun tam olarak karar veremedim. O yüzden sizden ne olabileceğine dair ufak bir yardım istiyorum. Sizce çekilişte vereceğim hediye ne olsun? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ve ona göre de bir şeyler belirlemeye çalışırız hep beraber. Evet, duyuruyu da yaptıktan sonra bu bölümümüzün adıyla başlayacak olursak, bu bölümümüzün adı Decoherence. İsterseniz bu ne anlama geliyor? Önce buradan başlayalım. Kuantumda dalga fonksiyonları aynı fazda değilse decoherence oluyor. Yani parçacık çevreyle etkileşim geçiriyor ve aynı fazdan çıkabiliyor. İşte bu sürecin tamamına decoherence deniyor. Buradaki önemli nokta bunun Westworld'un bu bölümüyle nasıl bağdaştırıldığı. Şimdi dediğim gibi elimizde birden fazla parçacık var. Bu parçacıklar Westworld'de Dolores ve onun klonları oluyor. Kuantumda parçacıklar ne kadar fazla bir arada tutulmazlarsa birbirleri içerisindeki etkileşimleri de o kadar çabuk bozuluyor. İşte Charlotte'ın aslında kendi ailesi olmamasına rağmen çocuğunun ve kocasının başına bir şeyler geleceğinden endişelenmesi buradan kaynaklanıyor. Bölümün sonunda onları kaçırma isteği de buradan geliyor. Hatta son sahnede onu oldukça sinirli görmemiz de diğer bir nokta. Dolores'ten çok fazla uzak kaldığı için başka biri gibi hissetmeye başlıyor. Yani decoherence oluyor. Ve bölümümüzün adı da buradan geliyor. Bölüm hakkındaki düşüncelerime geçmeden önce ufak bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca siz de bölümle alakalı görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biliyorsunuz bunlar benim için oldukça önemli. Çünkü sizlerden de oldukça güzel teoriler ve yorumlar geliyor. Evet, bölüme geçecek olursak açıkçası bu sezon heyecanlandığım ve en çok zevk aldığım bölüm oldu diyebilirim. Bana geçen sezonlardaki Westworld bölümlerini hatırlattılar. Daha fazla acaba şu an ne oluyor ya dediğimiz sahneler vardı. Ve bu bana oldukça fazla zevk verdi. Bölümde Caleb ve Dolores'i hiç görmedik. Nereye gitmiş olabilecekleri hakkındaki düşüncemi geçen bölüm incelememde söylemiştim. İzlemeyenleriniz varsa o videoma da bir bakın derim. Bakalım o tahmin doğru çıkacak mı? Bölüme Maeve'in bir simülasyonda bulunduğu sahneyle başlıyoruz. Hatırlayacaksınız, burası ikinci sezonun sonunda Maeve'in kızının gitmiş olduğu yer, yani öteki vadi. Aslında Maeve'i o an gördüğümüz yer gerçek bir yer değil. Çünkü geçen sezonlarda olduğu gibi aslında buranın gerçek bir yer olmadığını ekranı alttan ve üstten daraltarak anlatmaya çalışmışlar. Bunu geçen sezonlarda oldukça fazla kullanıyorlardı. Hatta bu bölümde Maeve'in çoğu sahneleri bu şekildeydi. Ancak bu simülasyonu Serac yarattı. Serac Maeve'in ne uğruna savaştığını unutmamasını istiyor ve ona sürekli bunu hatırlatıyor. Yani kızını. Hatırlayacaksınız, Musashi yani aslında Dolores geçen sefer Maeve'i öldürmüştü. Bu yüzden Maeve'in bedeni tekrar yaratıldı ve bunun için de Serac'ın yardımına ihtiyaç duyduğu kesin. Sonradan görüyoruz ki Maeve'e yardım etmesi için 3 adet daha benlik var. O benlikler de tekrar Katılıp Maeve'e yardım edecekler. Bu benliklerden birinin Hector'a ait olduğunu öğrendik. Ki zaten sonrasında Charlotte bu benliği alıp eliyle parçalayıp yok etti. Diğer iki benlikte ise dikkatli baktığımızda bir benliğin ID'sinin önceki sezonlardan Clementine'ın ID'si ile aynı olduğunu görüyoruz. Yani geriye kalan iki benlikten birisi Clementine. Ancak diğer benlik kime ait olur, nasıl olur o konuda tam emin değilim. Sonrasında ise Maeve'i Dünya Savaşı'nda uyanırken görüyoruz. Aslında Maeve'in bu sahnede o askerleri dövmesi ve öldürmesi sanki birazcık vücudunu diğer savaşlara hazırlamak istermiş gibiydi. Bir nevi kendini ısındırdı da diyebiliriz yani. Hepsini dövdükten sonra ise Lee ile bir bara gidiyorlar. Tam o sırada arkasından biri geçiyormuş gibi hissediyor. İşte yaşadığı o an aslında başkaları tarafından tekrar yapıldığını anlıyor. William ise bir terapistle konuşmaya başlıyor. Kendi deneyimlerinin bu çıkışın tek anahtarı olduğunu söylüyor terapist ona. William kızını öldürdüğünü kabul etmek zorunda yani. Bununla daha çabuk yüzleşmesi için gerçekliği arttırılmış terapi seansı yapıyorlar ona. Tıpkı geçen bölümlerde gördüğümüz Caleb'ın başına gelenler gibi. Terapistimiz Natasha ise geçen bölümde Dolores tarafından herkese gönderilen profillerden kendine ait olanını alıyor. Birkaç yıl içerisinde doktorluk lisansını kaybedeceğini ve boşanacağını öğreniyor. Hatta birkaç hastasıyla duygusal bir ilişki yaşayacağını bile söylüyor Rehoboam ona. Fakat öyle olmuyor ve intihar ediyor. Hani bu Rehoboam her şeyi bilirdi dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü kendi aldığı profilinde intihar edeceğine dair herhangi bir şey yazmıyor. Ancak geçen bölüm incelememde de değindiğim gibi Rehoboam'da az da olsa bulunan beyaz bölgeler sayesinde insanların özgürce davranabileceği alanlar oluşuyor. İşte terapistimiz Natasha, Rehoboam'ın göremediği ve tahmin edemediği bu beyaz boşlukların birinde yer buluyor ve intihar ediyor. Demek ki neymiş? Rehoboam o kadar da kutsal değilmiş. Bu beyaz boşlukları diğer bölümlerde de oldukça fazla göreceğiz gibi. Sonrasında William'ın kanını alıyorlar ve yabancı bir madde tespit edildiği yazıyor ekranda. Bu dördüncü bölümün sonunda Charlotte'ın onun boynuna batırmış olduğu şey sayesinde olmuş olabilir. Hatırlayacaksınız, sakinleştirici verip onun direncini kırmıştı. Charlotte'ı görmeden önce ise San Francisco'daki durumu anlatan Serhan olayların gidişatını öğrenmek için kullandığı çemberi görüyoruz. San Francisco yazmasının sebebi ise yine geçen bölüm incelememde söylediğim gibi Charlotte'ın orada olması. Diğer şehirlerde kimin olabileceğini öğrenmek isterseniz önceki bölüm incelememi seyredebilirsiniz. Sonrasında ise Charlotte'ın Nathan'ı aldığını görüyoruz. Ve sokakta yürürken bize bu sahne gösteriliyor. Birinci sezonda çizilen labirentin aynısı ve yine görmüş olduğunuz gibi solda maske takan bir genç. İşte Westworld'u bu yüzden seviyorum. Her sahnesi özenle çekilmiş ve hiçbir gereksiz ayrıntı yok. Her yerde bize bir mesaj vermeye çalışıyorlar. Maskenizi takın, evinizde kalın. William'a gelecek olursak, terapiye ikinci sezondan hatırlayacağımız host Craddock tarafından götürülüyor. Öncesinde gördüğümüz küçük çocuk ise onun küçüklüğü. Bu gerçekliği arttırılmış terapi seansında karşımızda birden fazla William görüyoruz. William'ın çocukluğu, gençliği ve baba olduktan sonraki hali. Ve tabii ki James Delos. Yani William'ın kayınpederi. Terapisi devam ederken kendisinin zaten böyle olup olmadığını anlamaya çalışıyor. Yani hep mi böyleydi yoksa onu Park mı bu hale getirdi, bunun cevabını arıyor. William terapisinin sonunda bütün William'ları öldürüyor ve bir şekilde içinde bulunduğu durumdan arınıyor. Sonrasında ise Bernard ve Stubbs William'ı gerçekliği arttırılmış terapiden çıkartıyorlar. Bernard, William ve Stubbs. Hepsi de Dolores'i durdurmak isteyen kişiler. Ancak William'ı oraya gönderen ve aynı zamanda William'ın nerede olduğunu söyleyen kişi Martin, yani aslında Dolores'ti. O halde şöyle söyleyebiliriz ki Dolores'in planlarından biri de Bu üçlünün bir araya gelmesini sağlamakmış gibi duruyor. Ve son sahneye geldiğimizde ise gerçekten şok edici bir sahneydi. Böyle bir şeyi gerçekten beklemiyordum. Ama işte Westworld'un güzelliği de bu olsa gerek. Charlotte ailesini bu olan olaylardan korumak isterken arabaya bir füze atılıyor ve ailesi ölüyor. Tabi Charlotte o arabadan çıkabiliyor. Ancak yanan arabaya bakarken Charlotte'ın gözünden damlayan o gözyaşına dikkat ettiyseniz Charlotte artık bundan sonra isyana başlayacakmış gibi görünüyor. Siz ne dersiniz? Bu soruların cevabını önümüzdeki bölümlerde alacağız. Evet, benden bu incelemede de bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hepinizi öperim. Hoşçakalın.